Sonunda bir tane kamp alanı buldum. Villa diye bir kamp alanı. Manzaram böyle bir yer. Muhteşem değil mi gerçekten? Şimdi şuraya çadırımı kuracağım. Ondan sonra da artık yatış vakti. Hazır herkes yatmışken size biraz bu bulunduğum kamp alanından bahsedeyim. Öncelikle çadırlar bu kısımda kuruluyor. Geldiğimiz yol ise şuradan şöyle geliyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sonra hemen çadırı kurduğum yerin arkasında bir tane dere geçiyor. Suyu gayet güzel. Temiz yani. Şişelerimi doldurdum şuradan. Rengi falan da berrak yani. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi fiyatlardan bahsedeyim biraz. Şimdi kamp alanında çadır kurmanın veya karavanı getirmenin fiyatı 2000 kron. 400 kron da konaklama vergisi olarak alıyorlar. Onun haricinde bir de duş almak isterseniz dakika başı 100 kron alıyorlar. Yani ben 5 dakika istedim. 500 kron ödedim. Yani toplamda 2900 ödemiş oldum. Bu arada şu an saat 12'ye geliyor yani gece. Hala tam kararmadı. Şimdi bakın. Şöyle şuradan girelim bakalım. Şimdi hem bu tarafta hem de bu tarafta olmak üzere toplam yani hem banyo hem tuvalet birlikte iki tane burada iki tane orada olmak üzere toplamda 4 tane banyo var. Bakın şimdi buraya girdiniz değil mi? Şöyle ilerliyoruz. Bakın mesela şu sarı olan iki tane banyo. Şimdi banyoya girdiniz, tamam mı? Bakın bu bilgiyi de kimse vermez size. Şurada coin, madeni para makinesi görüyorsunuz. Buraya attıkça, yani bakın burada da yazıyor zaten. Her 100 kron attığınızda 1 1 1 diye artıyor burası. Yani ben 5 tane atacağım için 5 dakika, 5 dakikalık su çalıştıktan sonra duşumu alacağım. Burada sistem bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın hem şurada bir lavabo var. Hem de bu tarafta bir tane lavabo var. Yani çok güzel bir kamp alanı. Tek olumsuz yanı mutfağının olmaması. Onu da artık yapacak bir şey yok. Buraya gelirken kendi ekipmanlarınızı yani kamp ocağınızı, gaz kartuşunuzu vesaire getirin. Şu bina resepsiyon oluyor. Tam kapanmak üzereyken geldim. Bakın Wi-Fi de varmış. Riverbank şifresi. Böyle. Bu taraf genelde karavan ağırlıklı.
Bu şekilde. Şurası neymiş? Fresh water. İzlanda çok ayrı bir dünya gerçekten. Bugüne kadar neden gelmemişim? Kendime sorup duruyorum. Baksanıza ya, insan buralarda hiç yaşlanmaz ha. Arkadaşlar günaydın. Çok iyi uyudum gene ya. Bakın size sabah manzaramı göstereyim. Gerçekten çok güzel bir yer. Bakın şöyle açalım. Müthiş değil mi? Hemen şu yakında da, şu boşlukta da dere akıyor. Şimdi bir şeyler yiyip ondan sonra bir duş alalım. Sonrasında da yola koyulalım. Bugünkü rotam, daha doğrusu Seydisfjordur'a doğru gideceğim. O yol üzerinde gezilecek, görülecek yerler varsa hep beraber gezeceğiz. Şimdilik bu kadar. O zaman haydi yola düşelim. Bakın arkadaşlar, şöyle bir dinlenme noktası buldum yol üzerinde. Bakın şu dağları görüyor musunuz ya? Efsane. Bu dağlar Vestrahorn dağları arkadaşlar. Şöyle şuraya kadar gidelim bakalım ne var ne yok. Şöyle bir şey de var. Mesela şu Vestrahorn'un yani şu az ileride, şu gösterdiğim yerde Vestrahorn Camping var. Aslında ilk orada kamp yapma niyetindeydim. Sonra yorumları falan okudum biraz. Vazgeçtim, kalabalık oluyor vesaire falan diye, bayağı popüler diye. Oranın manzarası var işte. Stoknes denilen bir bölge var. Şu ön taraf oluyor sanırım. Oradan işte bir de Viking köyü mü bir şey varmış, böyle bir film için yapılmış. Orası için işte böyle 1000 küsür, 1000 mi 2000 mi artık kron ücret istiyorlar. Yani onun olayı aslında şuradaki dağın güzel bir görüntüsü yani. Alın, aynısı burada da var. O yüzden orayı pas geçeceğim. Abi ne kadar sessiz sakin. Baksanıza şuraya. Şöyle tepeye çıkalım.
Havanın sıcaklığından dolayı sular biraz çekilmiş, evet. Yoksa buz mu diyecektim de sular çekilmiş. Yani şurası bildiğiniz bataklık gibi şu an. Ta şu ileriye bir yere kadar. Bayağı geniş bir alan. Şimdi haritadan baktım. Hvalnes Nature Reserve diyor. Hvalnes diye bir yer var. Buraya benzer. Şimdi oraya doğru gideceğim. Burada artık yapacak bir şey kalmadı. Bilseydim kahvaltımı burada yapardım. İzlanda'da tek şeritli köprüleri çok göreceksiniz. Normal hız limiti 90, sırasıyla 70 ve 50'ye düşürüyorlar. En son köprüden geçerken 50 kilometre. Bakın. Şöyle karşıdaki de araç durmuş durumda. Evet, bu şekilde. Az önce bahsettiğim gibi Hvalnes'e geldim. Bakın burası da böyle bir yer. Vestrahorn'a komşu bir bölge burası. Buranın da özelliği şeymiş, yani yine balıkçıl deniz kuşları, kıyı kuşlarının çok fazla oluşu. Mesela şu yakında değil de bakın azıcık açıkta bir sürü şey var, kuş var, deniz kuşu var. Az önce de bayağı kalabalık bir grup kuğu gördüm. Kıyıda böyle dolaşıyorlardı. Bakın mesela deniz kuşlarının olduğunun kanıtı. Her yerde tüy var.
Şimdi şuranın arka tarafına bakalım. Plaj o tarafta. Oo, gerçekten efsaneymiş ha burası da. Bakın dalgalara bak şimdi. Burada imkanı yok, yüzülmez ha. Bakın şöyle bir yerde dinlenme molası verdim. Şöyle manzarayı bir göstereyim size. Sonra bir şeyler atıştıralım, gidelim. Buradan isterseniz plaja da inebiliyorsunuz. Şöyle bir yere geldim. Müthiş bir manzara var yine. Şurada eski bir tane köprü varmış. Onun oradan geçeceğiz. Bir de karşıda gördüğünüz şelale. Zaten dağları anlatmama gerek yok. Evet, manzaramız böyle. Tarihi bir köprü burada. Hemen şu yukarıda da var bir tane. Yalnız burası acayip esiyormuş he. Şimdi şuradan ilerleyelim bakalım arkadaşlar. Su da bayağı maviymiş ha. Kapalı mı burası? Neyse şöyle geçelim bakalım. Şuraya bak, dağın başında bir tek ben varım ha. Kimse yok.
Oo, bunlar ne arkadaşlar? Yaban mersini olabilir mi? Bakın tam şu ortada alabalık var ha. İki tane atlarken gördüm. Üst tarafa zıplamaya çalışıyorlardı. Evet, bu güzel şelalenin ismi de Snaedalsfoss. Fiyortlara yavaş yavaş girdik sayılır. İzlanda'nın doğusundaki fiyortlar. Yol boyunca da sık sık park yerleri var. İstediğiniz yerde, yani bu park yerlerinde durup dinlenebilirsiniz, resim çekebilirsiniz. Abi 1,5 saattir araba kullanıyorum. Biraz ara vereyim dedim. Durduğum ve bulduğum bir yere bakın arkadaşlar. Bildiğin uçurumun kenarı. Ya hava da bir anda değişiyor ya. Mesela bir 15 dakika önce biraz geride bir yerden geçtim. Oraları full güneşliydi. Şimdi ya oralarda hava daha güzeldi. Şimdi bu taraflara doğru biraz şey oldu. Baksanıza karşı dağlarda falan hep sis var. Baksanıza şuraya.
Oğlum manzaraya mı bak desem, havaya mı bak desem? Son 50 kilometrem kaldı şeye, bir sonraki durağımıza. Yine 2-3 tane şelale göstereceğim. Ondan sonra Seydisfjordur'a varacağız arkadaşlar. Ondan sonra kamp alanına da yaklaşık bir saatlik bir yolculuğum olacak. Her yer doğa harikası. Evet, Seydisfjordur'a giderken yol üzerinde 3 tane şelale göreceğiz demiştik. İşte o şelalelerden ilki Fardagafoss. Şöyle yaklaşık 30 dakika sürüyormuş yürümesi. Park ücreti olmayan nadir yerlerden birisi. Şimdi şelaleye doğru yürüyelim bakalım. Şuraya bir bakalım. Kanyon gibi bir şey var sanırım orada da. Oo. Bu nasıl bir şey böyle ya? Bakın bir tane burada var. Asıl şelale yukarıdaki oluyor. Yalnız suyun berraklığı inanılmaz ha. Sonunda geldik. Fardagafoss. Anladığım kadarıyla eğer risk alırsanız şuradan aşağı inip şey de yapabiliyorsunuz. Şelalenin arkasına da geçebiliyorsunuz. Çünkü orada lav mağarası gibi bir şey var arkada. Arka tarafına dolayısıyla dolaşabiliyorsunuz. Yani şuradan üst tarafa da çıkılıyor ama ben denemeyeceğim. Bakın hemen hava da açtı.
Şimdi aracı park ettiğim yere geri dönüyorum. Bir sonraki durağımız yaklaşık 15-20 dakika mesafede başka bir şelale var. Yol üzerinde sanırım. Ona bir bakalım. Ondan sonra yavaş yavaş Seydisfjordur'a doğru gidelim. Baksanıza dağlarda hala kar var. Seydisfjordur görünmeye başladı. Yine her zamanki gibi dağ başındayım. Şu alt tarafta aşağıda Seydisfjordur orada kalıyor arkadaşlar. Şehir merkezi zaten denizde gözüküyor biraz. Şöyle bir yerdeyim. Bir tek ben varım ve şuraya götüreceğim sizi. Gufufoss dedikleri şelale bu oluyor. Evet, Gufufoss. Bu şelaleye Skogafoss'a benzettikleri için küçük Skogafoss da diyorlarmış arkadaşlar. Böyle bir şelale. Bakın bu Gufufoss'un yanında, yani Seydisfjordur'a inen yolda bir sürü şelale var. Bakın ta şuradan itibaren. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, şurada var 5, bir de şuradaki 6. Yani İzlanda tam olarak şelale cenneti diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Seydisfjordur'un merkezine iniyorum. Biraz da orayı göstereyim size. Ondan sonra kalacak bir yer bulacağım. Bir kamp alanı araştıracağım. Ondan sonra bakalım. Aklımda Atlavik kamp alanı var ama bakalım buradan bir saate yakın sürecek. O yüzden emin değilim. Bakacağım. Bakın Seydisfjordur aşağısı oluyor. Evet, Seydisfjordur'dan merhaba. Şu an nereye park ettim? Şurada Kjörbúðin diye bir tane market var. Onun önünde park alanı var. Oraya park ettim. Ne kadar sessiz. Şimdi size etrafı göstereyim. Bakın buranın en meşhur sokağı Gökkuşağı Sokağı'ymış. Şuradan başlayalım. Şurada güzel bir tane restoran var. Mis gibi yemek kokuları buradan geliyor sanırım. Oha çok güzel ya. Aynı şey gibi ha. Norveç'te Flam vardı ya, Flam. Flam'a benziyor bakın. Gökkuşağı Sokağı ve Seydisfjordur Kilisesi. Şu yana geçelim direkt. Çok iyi ya. Yani bu kasabada yaşamak isterdim ha. Kasaba mı artık, şehir mi neyse.
Şu eski evi bana versinler yeter. İşte Seydisfjordur sokakları böyle arkadaşlar. Ya şu evlere bakar mısınız ya? Vallahi burada yaşanır ha. Vallahi Seydisfjordur İzlanda'nın en güzel şehirlerinden mi diyeyim, kasabalarından biri mi diyeyim? Bence öyle. Bakın şurada çikolata dükkanı var sanırım. Craft and Hot Chocolate. Burası da Seydisfjordur Limanı. Seydisfjordur'un önemli olmasının bir sebebi var. O da İzlanda'nın Avrupa'ya açılan kapısının olması. Avrupa'ya giden gemiler işte bu limandan kalkıyor. Seydisfjordur Limanı. Burası oluyor arkadaşlar. Ve burası da bildiğiniz şurası yani. Fjord, yani Seydisfjord. Seydisfjordur. Çok iyi. Valla ben çok beğendim. İki dağın arasında kalıyor. Böyle güzelce bir yer. Ve size başka ilginç bir bilgi daha vereyim. Bu Seydisfjordur'da tahminen 2025 yılında sadece 700 kişi yaşıyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz sessizliği? Şurada da bir yerleşim bölümü var. Bir de burası yani, bu kadar. Ondan sonrası zaten iki dağ arası yol. Yağmur da ufaktan atmaya başladı. Arkadaş ne güzel ya. Bir tane çıt yok. İnsanı rahatsız eden ses yok. Müthiş gerçekten. Seydisfjordur'dan da ayrılıyorum şu an. Bir tane kamp alanı buldum. Buradan 30 kilometre ileride. Oraya doğru gideceğim. Konaklamamı orada yapacağım. Ve günü kapatacağım. Bundan sonra artık rotamız kuzey. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.